Suriye'de Aleviler katlediliyor. Bizler de depremin yarattığı enkazdan yeni bir yaşam kurmaya çalışan kadınlar olarak Türkiye'nin dört bir yanından da bu katliama sessiz kalmayan, insani, vicdani duygularıyla da her alanda mücadeleyi birlikte büyüten kadınlar olarak da 24 Nisan günü saat 15'te Samandağ'da eski PTT önünde buluşuyoruz. Siz bütün kadınları da sesimize ses katmaya, çağrımıza ortak olmaya ve yaşanan katliamlara dur demeye çağırıyoruz.
يا أخوان، اخواتنا ما يتقتلوا، اخواتنا طلعون من الشغل، دشون جوعانين، مرضانين، عريانين، محيدينهم جنب عيننا، كلياتنا يقتلوه، ما يهزمون للنسوان، ما يدعكوا لعرضي، ما يدوسوا لنفوسي، شرفي. نحن من هون تعالوا تنعلي صوتنا. 24 بنيسان بدنا نكون بالسويدي، بدنا نمشي من مركز السويدي على الخضر إلى بدنا نبعث لهم هونيك سلام. تفضلوا كلياتكن تنطلع حسنا، تنعلي لهم صوتن، نلحق لكل الدنيا.
24 Nisan Perşembe günü saat 15'te biz kadınlar Samandağ'da buluşacağız. O gün Suriye'de yaşanan katliamlara karşı ve katliamlarda en fazla şiddete maruz kalan, tacize, tecavüze maruz kalan kadınların olduğunu biliyoruz. Bu yüzden biz kadınlar ses yükselteceğiz, barışın sesi olacağız. Hepinizi dayanışmaya bekliyoruz.
Başımızda bir vahşet yaşanıyor ve ne yazık ki tüm dünya liderleri, tüm dünya devletleri ve de bütün medya buna sessiz kalıyor, görmezden geliyor. Buradaki vahşetin en acımasız tarafı da oradaki kadınlar çekiyor. Çünkü o kadınlarımız katlediliyor, tecavüze uğruyor. Çocuklar, kız çocuklarının başına ne geldiğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Onlar bizim kardeşlerimiz, canımız. Biz bu katliama asla sessiz kalamayız. Nisan Perşembe günü PTT önünde tüm kadınları bekliyoruz. Bu çığlıklara, bu vahşete hepimiz ses olalım.
Suriye'deki katliama dur diyelim. 150 kadın kurum ile birlikte Samandağ'da 24 Nisan'da rihanlerimizle, beyaz tülbentlerimizle bu katliama ses olmaya hepinizi çağırıyoruz.